Bir zamanlar, ormanın derinliklerinde, sevimli mi sevimli küçük bir tavşan yaşarmış. Adı Mino'ymuş. Mino, enerjik, meraklı ve her şeyi öğrenmeye çok hevesliymiş. Bir sabah Mino, annesiyle birlikte ormanın hemen dışındaki pazara gitmek için hazırlanmış. Ama bu, Mino'nun ilk kez ormanın dışına çıkışıymış. Ormanda araba yokmuş ama şehir yolunda arabalar vızır vızır geçermiş. Yola çıkmadan önce annesi Mino'ya dönüp demiş ki: "Minocuğum, bugün sana trafik kurallarını öğreteceğim. Dikkatli olman çok önemli." Mino merakla sormuş, "Trafik kuralları ne işe yarar anne?" Trafik kuralları, yolda yürüyenlerin ve araçların güvenli bir şekilde hareket etmesini sağlar. Eğer herkes kurallara uyarsa, kimse zarar görmez, demiş annesi. Birlikte yola koyulmuşlar. Önlerine ilk çıkan şey bir yaya geçidi olmuş. Annesi durmuş. Bu gördüğüm beyaz çizgiler yaya geçidi. Karşıya geçmek için burada durmalı ve ışıklara bakmalıyız, demiş. Tam o sırada trafik ışıkları yeşilden kırmızıya dönmüş. Arabalar durmuş. Annesi Mino'nun elini tutmuş ve karşıya birlikte geçmişler. Vay canına! Işık kırmızı olunca arabalar durdu, biz de güvenle geçtik. Çok akıllıca, demiş Mino heyecanla. Yolda ilerlerken bir bisikletli geçmiş yanlarından. Annesi hemen uyarıda bulunmuş, "Mino, bisiklet yolu sadece bisikletliler içindir. Onların yoluna çıkmamalıyız." Mino başını sallamış, "Tamam anne, bisiklet yoluna girmem." Pazardan dönerken, Mino trafik levhalarını da fark etmiş. "Şu üçgen tabela ne demek anne?" Bu dikkatli ol anlamına gelir. Genelde tehlike uyarısı verir. Mesela burada okul geçidi levhası var. Çocuklar olabilir, yavaş gidilmeli. O gün Mino trafik ışıklarını, yaya geçidini, bisiklet yolunu ve trafik levhalarını öğrenmiş. Eve geldiklerinde annesine dönüp şöyle demiş: "Bugün çok şey öğrendim. Artık ben de kurallara uyan, dikkatli bir tavşan olacağım." Annesi gülümsemiş. "Aferin sana Mino. Kurallara uyan herkes güvenli bir şekilde yaşar." O günden sonra Mino, ormanda arkadaşlarına da trafik kurallarını anlatmış. Çünkü biliyormuş ki bilgi paylaştıkça çoğalır.